Merhaba arkadaşlar. Uzun bir zaman sonra tekrar bir video ile karşınızdayım. Ee, bugünkü müziğimiz İzmir Marşı olacak. Izmirin dağlarında çiçekler açar. Öncelikle bir hızlı bir şekilde çalacağım. Ondan sonra yavaş bir şekilde tekrardan notaları göstereceğim. Başlayalım. Bu kadar. Kısa bir video, kısa bir parça. Gayet basit bir şekilde. Evet. Şimdi yavaşça tekrarlayalım. Tekrar. Umarım kolay olmuştur. Sorularınız ve istekleriniz olursa yorum kısmınıza bırakırsınız. Teşekkür ederim.